İstanbul'un fethi söz konusu olunca ikinci önemli şahsiyet Akşemseddin'dir. Fatih'in hocası. Hazreti Ebubekir neslinden. Yani dedesinin dedesinin dedesi Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh. Hem alim, hem zahid, hem de doktor. O güne göre bitkisel ilaçlardan bir takım tedaviler yapan. Çünkü İslam alimleri zaten çift kanatlı. Hem maddi hem manevi. Hacı Bayram Veli'nin talebesi. Ankara'ya gittiğiniz zaman Hacı Bayram Veli'yi ziyaret edersiniz. Fetih harekatı uzuyor. Surların dışında ve Sultan Fatih gece dolaşıyor. Bakıyor ki hocası çadırın dışında elini açmış dua ediyor. Duaya iştirak ediyor arkadan. Hocam diyor, fetih için artık ne yapalım? Davulların sesini duymuyor musun diyor. Düm, düm, düm. Ne demek? Devam et, devam et. Anladım diyor. Devam edeceğiz diyor. Sürekli ve sonra Sultan Fatih İstanbul'un fethinde şehre girerken Rum kızları güller atarken Fatih ben değilim, arkamdan gelen hocam Akşemseddin'dir. Bana fetih ruhunu aşılayan hocam Akşemseddin'dir diyecektir.